Arkadaşlar bugün Umut Eren'in gerçek yüzünü göreceğiz. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Evet, selam. Bugün kendi yüzümü gösterdim. Arkadaşımın adı Dora.
Evet, benim de kanalım var. 32 bin abone var. <laughs> Umut Eren'in kanalından Dora Çılgın kanalına gelebilirsiniz. Ve yorumlara Umut Eren'den geldik yazabilirsiniz. Evet, ben Umut Eren'e veriyorum. Şöyle.
Evet, bugün 15 aboneye özel bir video çekeceğim. Şimdi gelirsek videomuz ne olsun?
Videomuzun konusu Cheetos. Yorumlara Cheetos yazanı kalpliyoruz.
Evet, gerçekten Cheetos yazanı kaplıyoruz. Çünkü bu arada yani bir yıldır yüzümü görmediniz. Gelelim göstermeye. Aşamalar şöyle olacak. İlk aşamamız eğlence aşaması. Ne yapacağız?
Evet, gelin.
Hayır, sakın aşağı inmeyelim.
Aşağı inmeyeceğiz. Şimdi sizler için hazırladığımız şu güzel ortamı görüyoruz. İşte burada oyuncaklar var.
Dur ben sana... Bakın işte buradaki güzel orduma bakar mısınız?
Oyuncaklar.
Buradaki Huggy Wuggy'ye bakar mısınız? Aslında bunun için canlı bir şey olduğu düşünülüyor.
Çok küçük.
Sim kartı olduğu düşünülüyor lan. Acaba yalan mı gerçek?
Yalan.
Bu Huggy Wuggy. Neyse, hatta bugün bunları bilenler varsa şunları, evet.
Arkadaşlar gelin bakın.
İçinde bu arada gerçekten bir şey var ama ne var bilmiyoruz.
Bakın burada kim var? Bunun için
Evet, bu arada şurada balığımızın adı Dory.
balığımız var.
Balığımızın adı bu arada gerçekten şurada, onu göstertemiyorum. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi gelelim.
Gelelim gelelim McDonald's'tan gelmiş hediyemize.
Evet, McDonald's'tan geldi.
Bana da geldi.
Kim bilir ne diye düşünürseniz bir tane daha var ha. Evet o.
Evet, bu da bana geldi.
Bu da Sonic 2'nin şeyi.
İkimize de geldi. Şöyle açıp göstermek gerekir.
Aslında bunların ikisi de benim.
Aslında onun ama ben kullanıyorum birazcık da. Şimdi açık göstermek gerekirse ve şöyle bir açayım.
Şöyle. İlki şu, bu arada gel Dora'yı da göstereyim. Bakalım.
Yani benim gerçek yüzümü ben 33 abonede göstereceğim.
Dora sendeyiz.
33 bin.
Gel bakalım Dora.
Ya tamam ya, hadi bu videoda göster.
Tamam.
Sizlerden benim kanalıma 33 bin beğeni gelirse her gün video atacağım.
Eğer 33. Evet, artık her gün her yüzünü de belki 50 abonede göstertebilir değil mi?
Benim 50 abonem yok ki, ben zaten 30 bindeyim.
Hayır, 50 bin abonede.
Hadi evet, 50 bin abonede
100 gösterteceğiz.
evet
Hatta ben de 25 abonede yüzümü tekrardan göstertiyorum ama 1-2 yıl sürebilir yüzümü göstermeyeceğim.
ve güzel güzel ve eğlenceli videolar çekeceğim.
Bu arada 3.
Kanalı
sınıfa özel videomu da izleyebilirsiniz. 3. sınıfa özel videolarım var.
ben daha 2'yim.
Ben daha erkeğim. Ama neyse.
İkinci sınıfa özel videolarım gelecek mi? Dersek hayır. O Dora da bu arada gelecek. Yani Bora Çılgın.
Arkadaşlar bu arada size bir belirti diyelim. Eğer bu videoya 50.000 beğeni daha gelirse size aranızdan 10 tane Cheetos hediye edeceğiz. Değil mi?
Ama bilmem yani çekiliş için katılıyorum diyebilirsiniz. Ama bu tam tamına 5-6 yıl sürecek çünkü benim incelemem gerekiyor bu konularla ilgili.
Hadi bakalım. Umut Eren'e abone olanlar yoruma yazsın.
Bu arada gözümü şöyle kırptım. <laughs> Abone olsunlar diye. Gelelim şimdi ana ekranımıza. Bu arada saat yarın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok heyecanlı. Yarın değil aslında bugün Dora ile birlikte film izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Onun için Discord'umuza girebilirsiniz Dora ile birlikte.
Arkadaşlar bakın benim Minecraft videolarım var. Adım Burger Reis 123. Benim Discord'umdan girip birlikte Skyblock ne bileyim işte öyle oyunlar oynayabiliriz. Sizi bekliyorum. Açıklamasını söylüyorum. Discord'umun adı A5KK.
Ben de bu arada kendi Discord'umu oluşturacağım. Ona göre Discord'a katılanlar varsa ben yorumlara bakacağım. Hepsinde katılıyorum yazarsa kalp atacağım. Üstüne Discord sunucumun girişini göstereceğim.
Eğer şanslı abone olanlara Cheetos göndereceğiz. 10 tane.
Ama Cheetos'u toplamamız gerekiyor. Bu tam tamına 2-3 ay sürecek. O yüzden Cheetos'u toplamamız gerekecek veya bir yıl
Toplarız ya. Bizim markette var Cheetos.
olur. Bu arada haberiniz olsun, size şunu söyleyeceğim. Artık kendi rekorumu kırdım. Yani 30 dakikalık videolar çekiyorum.
Ben de artık arkadaşlar
Artık Roblox videolarımda 30 dakika video veya 20 dakika video gelecek.
bana bir bakın. Bir videom daha var. O videoda bir saatlik video çekmiştim. Ve o zaman neredeyse çok korkmuştum. Peki neden? Çünkü o zaman korku filmi izlemiştik. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum yani ben onun
O benim hesapta, hesabımdan girip bakabilirsiniz. Okey mi?
evet bu arada benim şimdi size göstereceğim yorumlarda çok bir yorumlarım var.
Bu arada arkadaşlar size bir belirti. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız mutlaka bu tişörtlerden alın. Roblox severliğinizi gösterin.
Ben atlet giydim ama ben de şu an kendime tişörtümü giyeceğim. Şimdi videoyu buradan kesiyoruz. İkinci partta ise tam tamına tişörtlü bir şekilde.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi size efsane bir şey göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar bir numara varmış. Kimse aramayın diyor. 666. Biz bunu eğer 32 abonede deneyeceğiz. Değil mi?
Hı. Eğer benim kanalımda 25 abone gelirse özel videom tam tamına o olacak.
Aynen.
Yani evet.
666 yapacağız.
Babamın telefonundan AirDrop olarak ekleyeceğim.
Ve arkadaşlar eğer bu videoya 50.000 like gelirse Umut yerine benden 2000 abone.
Kendi telefonumdan 666'yı arayacağım. Şimdi hadi videomuzu kapatalım, kestik.
Bay bay.